Efendim izninizle iki, iki sorum olacaktı. Bir e, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluyla ilgili gelişmelerle ilgili. Öncelikle birincisi iadesi istenecek mi? İkincisi nerede olduğuna ilişkin bir bilgimiz var mı Türkiye Cumhuriyeti olarak? İkincisi sonuncusu da bununla ilgili e, savcı hakkında H S K'nın e, bir soruşturması olacak mı? Bir işlem düşünüyor musunuz? İkinci sorum da Çağlayan Adliyesi'nde bir terör savcısının odasında bir e, kadın avukatın bazı fotoğrafları ve fotoğraf altı mesajları yer aldı.
Hı hı.
Bununla ilgili bir e, hem savcı hem avukat hakkında herhangi bir işlem yapılacak mı? E, detaylar sizde varsa.
Şimdi en son söylediğiniz konuyla ilgili olarak gerekli soruşturma açıldı. Ee, özellikle e, tasvip etmediğimiz e, bir görüntü o. Olmaması gereken adliyelerde. Hem savcı hakkında soruşturma açıldı hem de e, ilgili avukatla ilgili olarak da baroya suç duyurusunda bulundu. E, bu tür e, nahoş e, görüntülere, fotoğraflara kesinlikle e, yargımızda e, müsaade edilemez. Bu tür görüntülerle yargının da yıpratılmasına müsaade edemeyiz. Dolayısıyla gerekli soruşturma hem savcı açısından hem avukat açısından e, barodan, Barolar Birliği'nden de beklentimiz e, bu tür durumlarda özellikle hassasiyetle davranılması ve gerekli e, tedbirlerin, soruşturmaların yapılması noktasında biz de özellikle savcı ile ilgili olarak soruşturma başlatıldığını ifade etmek istiyorum. Tabii e, Somali ile ilgili olarak değerli arkadaşlar, biz bizim önceliğimiz vatandaşımızdır. Vefat eden vatandaşımızın hakkını, hukukunu korumak, geriye kalanlara sahip çıkmak bizim vazifemizdir. Özellikle e, o kaza ile ilgili olarak e, ilk rapora göre bir e, tahliye kararı verilmiş, serbest bırakma, ama sonrasında ortaya çıkan görüntüler sonrasında hemen tekrar müdahale edildi ve e, ikinci rapor alındı. İkinci raporda sürücünün kusurlu olduğu yönünde bir rapor geldi. Şimdi iki rapor arasındaki çelişkiyi gidermek için de Adli Tıp Kurumu'na gönderildi dosya. Adli Tıp Kurumu'nun raporu bekleniyor. Ve tabii bu süreç içerisinde biz Somali adli makamlarıyla da görüşmeleri gerçekleştirdik. Bu anlamda önümüzdeki günlerde de e, sanığın Türkiye'ye gelmesi ve bu konuda yargılama sürecine katılması söz konusu olacak. Biz vatandaşımızın, e, hiçbir vatandaşımızın e, bir yabancı karşısında bu şekilde e, hakkının, hukukunun kaybedilmesine kesinlikle müsaade etmeyiz. Özellikle e, son günlerde sosyal medyada da bu konuda e, bir takım eleştiriler var. E, bu konu malzeme yapılmaya e, çalışılıyor. Özellikle ana muhalefet lideri e, Öz, Sayın Özgür Özel de e, bu konuda eleştirilerde bulunmuş. Biz e, vatandaşımızın savunmasını e, Sayın Özel'e bırakmayız. Biz sonuna kadar e, bunu takip edeceğiz ve bu anlamda da hakkaniyetin ortaya çıkması için e, çalışacağız. Bu kapsamda Somali Adalet Bakanı'yla da ben bizzat görüştüm. Bu konuyu özellikle Somali tarafında da e, onlar da iyi niyetle baktılar olaya ve inşallah yakın bir süreç içerisinde e, bu konu Ee, özellikle yargılama süreci e, başlamış olacak. Tabii adli tıptan gelecek olan rapor çerçevesi içerisinde yine takdir elbette ki yargımızındır.